Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kesirlerin ikinci bölümünü çekiyoruz. Tam sayı kesirler arkadaşlar. Bunu okumama gerek yok. Şimdi ben size anlatayım. Mesela 3 tane elmanız var. İkisini arkadaşınıza veriyorsunuz. Bir tanesi kalıyor. Bir tane elmanızı da yarı yarıya bölüşüyorsunuz. Bu tam sayılı kesir oluyor arkadaşlar. Ve görüldüğünüz gibi şöyle yazılıyor. Ya, arkadaşlar bileşik kesir basit kesirin tam tersi. Yani basit kesirde payda paydan büyük olur. Ama burada pay payda y eşit veya pay paydadan daha büyük olur arkadaşlar. Kesirleri sıramda arkadaşlar. Mesela bir kişiye, ay dört kişiye mi 1 lira düşse daha çok para düşer, yoksa iki kişiye 1 lira düşse mi? İki kişiye 1 lira düşeceği için daha çok düşecek arkadaşlar diğer kişilere. O kesirde 50 kuruş düşerken diğer 4 kişi 1 lirayı 4 kişiye paylaştırdığımız kesirde 25 kuruş düşeceği için 1 lirayı iki kişiye paylaştırdığımız kesir daha büyük olur. Herkese iyi dersler.